Ee, size e, söz kesimi oldu mu? Söz nişan törenleriniz oldu mu?
Evet. Evet oldu.
Ee, oldu, nasıl oldu? Onları bahseder misiniz?
Oldu. Şöyle Eczacı Zeki'nin e, üstünde düğünüm oldu.
Orası düğün salonu muydu?
Öyle salon falan yoktu burada. Öyle tutulan bir yer. Nişanım nikahım bir olduğu için eski şehir sineması denen şimdi vergi dairesi belediye mi?
İkisi de değil galiba.
Gittik yani dedi onun özürlü çocuk var orada. Eski yani şehir sinemasının olduğu yerde nişanım nikahım bir oldu.
Evet.
Hatta o nikahımda eski buranın savcısı, ondan sonra bir de bu varlığın şey miydi? Yani o şahidim oldu. Orada nişan nikah. Ben tabii nikah kıyafetimle gittim oraya. Siyah tayyörler.
Hı hı.
<laughs> Başımda bir kep.
Siyah tayyör.
Evet. Ondan sonra dikilmiş. Hatta İstanbullu bir terzi makas, altın makas almıştı. Mübe, Mübeccel değil, Münevver Hanım o dikmişti. Tayyörümü de gelinliğimi de.
Ayvalıklı mı bu kadın?
Hayır. İstanbullu. Buraya gelmişti bir ara.
Hı.
Ondan sonra çocuklarından o gelinimi, o gelinim çok güzel, hakikaten çok güzeldi yani. Çok beğenmiştim. Yani beğenerek herkes de beğenmişti. Önce işte nikah e, elbiselerini, kıyafetini giydim. İmzamı attım. Ondan sonra gittim, soyundum, nişanlığımı giydim. Ondan sonra nişan oldu. Yani nişanım nikahım bir oldu. Çünkü kayınvalidem vazgeçerim diye. Ben istekli değildim ya. Vazgeçerim diye önce nikah istedi ille. Yani nikahtan boşanmak var.
Ama Anadolu'nun eskiden birçok yerinde böyle ve hala devam eden var. Nişan yapılıyor, söz kesiliyor, ertesi gün gidip nikah kıyıyorlar.
Nikah bir. Benim söz falan yoktu zaten, istenen bilinen bir şey ya. Yani herkes tarafından bilinen bir şey benimki. Mahalle olarak herkes biliyor kayınvalidemin beni istediğini. Bir de görüşüyoruz ya, yani küslük müslük yok, ister verilmez, o başka konu. Ama annemle iyi anlaşıyorlardı işte. on ay sonra da e, Ekim'de, yirmi beş Ekim'de, yok, yok pardon, yirmi beş Ekim'de nişanım nikahım oldu. iki Ağustos'ta da düğünümüz oldu.
Düğününüz nerede oldu?
Düğünüm işte dediğim şeyde, Eczacı Zeki'nin üstündeki o yerde oldu.
Üstünde.
Salonu yoktu zaten. O gece dokuz tane düğün varmış. Fotoğrafçı yok, fotoğraf çektiremedik o akşam. Annem de böyle fotoğrafı falan çok meraklıydı. Ertesi gün e, eve geldi ve evde bizim gelinlik fotoğraflarımızı çıkarıyor. Yani annemin evinde. E, Zafer de iki Ağustos'ta evlendi. İkimizin şeyi <laughs> evlenme yıl dönümü aynı.
Aynen.
Kına gecesi yapıldı mı?
Hayır, yapılmadı çünkü şöyle babam yatıyordu yani rahatsızdı. Bir beni evde kuşattı. Gözyaşlarıyla salona yolladı. Gelinlik de gördü. Onun için hani bir de artı şey yapmayalım dedik. Yani kına gecesi e, üzülmesin diye.
Üzüntü olmadı.
Ama, ama işte salona bile gelemedi babacığım rahmetli. Hatta ben sonra eşimle gitmedim. E, ondan sonra çok ağırdı babam. E, ondan sonra vefat ettikten, kırkını çıkardıktan yılbaşı da oldu. Ondan sonra gittik Ankara'ya işte ilk Ankara'da eşim oradaydı zaten, okumuş ve orada e, şeydi vazife görüyordu. Ama biz on ay sonra, on ayda çok şeyimiz var demek. on ay sonra bu şeye gittik, İslahiye'ye gittik işte.
Peki kına gecelerine hiç gittin mi, şahit oldun mu? Nasıl yapıyorlardı? Yani gittiklerinde böyle hani nasıl bir gelenek vardı?
Şimdi kına geceleri işte vallahi Zafer herkesin eline kına yakılıyordu. Yani pek kına gecesine gittim diyemem. Şimdi gittim desem düğünlere falan gidiyorduk. Acaba yok muydu? Yani bir onusunu bilemeyeceğim.
Peki düğünlerde nasıl oluyordu? Yani mesela pasta var mıydı atıyorum?
Yok yok, pasta yoktu.
Ee, ne vardı, neler vardı mesela?
Vallahi dağıtılanları pek hatırlamıyorum. Bir şeyler dağıtılıyordu. Orkestra çalıyordu.
Hı.
O orkestra muhakkak vardı yani. Dans edilen bir orkestra. Hatta birisi şeydi, gündüz terzilik yapıyordu Macaron'da. Ondan sonra e, terzi orkestrası vardı ama o geliyordu hep şeylere, düğünlere. Yani bir o vardı herhalde. Fotoğrafçı da bir tane Nuri abi vardı galiba. Yani ikinci bir fotoğrafçı yoktu herhalde.
Halkın